İtiraf ediyorum adlı şiirim. İtiraf ediyorum. Bir bakış bakmıştın ilk gördüğümde, dağladın yüreğimi. Bilemezsin sen yanımda olmasan da seni hep sevdiğimi. İtiraf ediyorum, şunu unutma, gelmeyeceğini bilerek özlediğimi. Öğrendim ki evliliğini, çocuklarına hayatını feda ettiğini. İtiraf ediyorum, soğuk gecelerin yalnızlığında bile sevdan içimi yakıyor. Çalan şarkılarda hep canlanıyorsun, gözlerim de acıtıyor. Ömür dediğin ne ki, sonu olmadığını bilerek kalbim seviyor. Bana her şey nereye baksam, dokunsam seni hatırlatıyor. İtiraf ediyorum. Bahçemde koşturan çocukların gülüşündeki ses sen. Pencerede, saksılardaki çiçeklerin kokusunda bile sen. Balkonuma konan kumruların cilvelerindeki edada sen. İçtiğim çayın burukluğu, demi, şekeri, her yudumu sen. İtiraf ediyorum. Ümitsiz aşk benimkisi, biliyorum. Ama bilmeni istiyorum. Bu beden her nefes aldığında seni özleyip eri, eriyorum, eriyorum. Senle olmayı hayal edip sevda odununla yanıyorum. Bu kalp çok dayanmayacak acılara. Sevdiğimi bil, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.